Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer İslam. Ben hareket etmedim ya! <laughs> Yeter be, korkuttunuz beni. Son anda kaçtım. 4 oldu saat. 4 4 4 4 4 4 4 4. Ben bir pizzacıyım ulan. Rihanna'nın dayak yediği, Adriana Lima'nın aldatıldığı bir dünyada kendine fazla güvenme. Hatçe. <laughs> Risk alalım biraz. <laughs> Hayır ya. <laughs> Oo, sıkıştırarak başladı.
Bir göz daha verdim.
Ay, bırakın bana onu ya. <laughs> Kaptan Amerika Scarlett Johansson karakterin adı gelmedi aklıma. <laughs> Ya bak, dur lan. Dur lan, vurma. <laughs> Korkuttun beni, sopayla geliyorum. Al bak, yüzüğü atıyorum içeri. Boromir. Takıl yüzükle. Sonra geleceğim ben. Ne yapıyorsun lan?
Daha iyi oynayacağım bu oyunu. Daha iyi oynayacağım size abi.
Ben mi kazandım? <laughs>
Okaner yarı finalde. Woo!
Tebrik ediyorum kardeşim. Kendi kaleme çok güzel goller attım, öyle yendim.
Karşı.
Şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Barış Manço şey.
Aldım ve hoşça kalın.
Al bir yendim. <laughs> Yok böyle bir şey ya.
<laughs> Uçan inek. Tertemiz oldu. Cillop gibi. Bal dök yala valla. <laughs> Siler geçer parlatır. Tamer parlatır. Oo, ne oldu? İkiye yarıldı. <laughs> Oha, ortadan ikiye böldü ya helikopteri. Düdüt, düt, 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 düt. Oğlum vurmayın 2 dakika ya. <laughs> Teyzem öldü. Teyzem öldü. Muhtemel aşk için. Benzinliğe sokun, benzin almayın. Orada biraz yarım saat tutun, koklasın yeter. Oha, hala da dövüyorlar. Lan vurmayın lan, öldüm zaten. Oha, birbirlerine girdiler. Clash, oh, Clancy, oh, Clash, oh, Clancy, oh, Clancy, Clash, oh, Clancy, oh.
Parantez nasıl olduysa <laughs> ikimiz yarı finaldeyiz.
Ömürcek adamla ömür boyu adam. Adamsın sen. Biraz adamın dipçisin. Adamın lapçısın, gol attın.
Şöyle ben vereyim sana şöyle.
Oha, köprü patladı lan. Hayır, hayır, hayır. Oha. Bak bak, karışıyor yine ya. <laughs> Oğlum bırak, ben göndermiyorum.
Bak öfke öfke öfke.
Öfke yapıyorum. Öfke.
Oha, tepeme indi. Tepeme indi. Tepeme indi. Abi.
<laughs> Bütün temizliğim. Aa! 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 Noel Baba ne üretiyorsun lan sen? Ne oldu, ne oldu? Alırım demedim mi sana oğlum? Ve buranın kralı benim demedim mi lan? <laughs> Bitirdim. Bütün hapishaneyi bitirdim. <laughs>